Merhaba sevgili izleyiciler. Business Channel Türk ekranlarında Sinem Yeniyol ile Ağız ve Diş Sağlığı programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocuklarda diş travması ve çapraşıklık. Bu konuda konuşmak üzere sevgili konuğumuz Profesör Doktor Elif Bahar Tuna ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba yeniden.
Sizi tekrar e, stüdyomuzda ağırlamak bizim için büyük mutluluk.
Benim için de çok büyük keyif.
Ama sizi bırakmadık.
<laughs>
Çok önemli bir konumuz var. Çocuklarda diş travması.
Evet.
Yani bu, bu konuda aileler gerçekten ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ee, ve ilk başta yapmamız gereken bir sürü şey var.
Evet.
Ee, diş travmalarında aileler ne yapmalı?
Evet.
Travmadan kastımız çocuğumuz düştü, dişine olabilecekler.
Evet.
Hangi durumlarda neler yapmalıyız?
Evet, diş travması tabii sık karşılaştığımız bir durum. Hangi dönemlerde? Çocuğumuz bebekti, yürümeye başladı. Evet, riskler başladı. Çarpmalar, düşmeler, işte o dönemin getirdiği bir takım aksaklıklarla bu dönemde e, dişleri ağız yüz bölgesinde yere düştü, sehpaya çarptı. Hiç olmasın diliyoruz ama tabii ki küçük küçük çarpmalar, durumlar oluşabiliyor.
Oluyor.
İkinci bir durum yine yazın artıyor. Çünkü yazın ne oluyor? Parklar, bahçeler, havuzlar işin içine giriyor. Yine spor kazaları, işte ata binen çocuklar vesaire, düşen bisiklet kazaları, bunlarla karşılaşıyoruz.
Tabii.
E, tabii çeşitli yaşlarda, çeşitli boyutlarda. Yani küçük bir diş kırığından başlıyor olay. Biraz daha büyük dişin yarısının kırılması, dişin içeriye gömülmesi veya dişin dışarı çıkması veya dişin tamamen çıkması dahi e, karşımıza çıkabiliyor.
Bazen de kök kırıkları da oluyor değil mi hocam?
Kökte de kalan kırıklar tabii ki mümkün ki bunları sadece röntgenle e, belirleyebiliyoruz. Şimdi çocuğumuzun başına böyle bir şey geldi. Çok zor ama önce ailelerin sakinliğini koruması gerekiyor. Yani önce gerçekten durum ne? Belki bazen ciddi bir kanama olup dişinde bir problem olmayabiliyor. Dudak veya işte yumuşak dokuda gerçekleşmiş olabiliyor. Her koşulda tabii en yakın diş hekimine. Yani burada artık çocuk diş hekimi uzmanı arıyorum, işte şu uzmandan, öyle bir durum yok. Çünkü travmada zaman çok önemli. Ne kadar kısa sürede hekime ulaşırsak sonuç bizim için o kadar e, faydalı olacaktır. Yani küçük bir diş kırığının tedavisi tabii ki mümkün. Ne yapıyoruz? Beyaz, kompozit, estetik dolgular dediğimiz şekilde restorasyonları e, gerçekleştiriyoruz. Ama diş gömüldü veya diş yerinden çıktı veya diş uzadı gibi durumlarda biraz daha e, uzmanlık bilgisi de gerekebiliyor. Ancak yine dediğim gibi en yakın hekim ilk e, müdahaleyi yapabilir, ilk e, dişi yerine koyabilir, ilk şekilde müdahalesini yapıp daha sonra bize yönlendirebilir.
Sonra sizleri yönlendirebilir.
Şimdi örneğin diş yerinden çıktı, en ciddi durum. Ne yapacağız? E, evet, belli bir e, durumda panik olacak tabii ki ama yine de yapacaklarımızı eğer bilirsek bir e, adım önde başlayabiliriz. Dişi e, diş hekimine götürmemiz şart. Yani dişi belki düştüğü yerde aramak gerekiyor. E, dişle beraber diş hekimine uygun koşullarda ulaşmak çok önemli. Eğer diş ağızda kalabilecek şekilde ise ağız ortamı da bir taşıyıcı e, görev görür. Yani diş ağızdayken taşınabilir. Dişin hiçbir şekilde peçeteye sarılması ya da musluk suyunda yıkanması, kirlendiği şeklinde düşünmemek lazım. Bunlar hatta en yanlış olan uygulamalar. Yine en sık e, ve Dünya Travma Birliği'nde önerdiği uygulama sütün içine konması. Çünkü sütteki e, ozmotik denge bizim dişimizin hücreleriyle daha uyumlu.
Ve kolay ulaşılabilir ve e, en e, pratik yol aslında soğuk sütün içine diş konup diş hekimine e, ulaştırılabilir en kısa zamanda.
Ağızdaysa da ağızda bırakmak lazım ama o diş çocuğun yutmayacağı şekilde bir ağızda durması lazım.
Evet, yani dil altına olabilir. Yine eğer dişi tutmamız gerekiyorsa kökten değil.
Evet.
Çünkü kök yüzeyindeki hücreler bizim için çok önemli.
Evet.
Yerine e, replante ettiğimiz takdirde e, dişin görünen beyaz kısmından tutarak işlem e, görülebilir. Eğer bu tarz küçük küçük noktalara dikkat edersek dişlerin aslında, yani o yerinden çıkmış dişin bile ağızda kalması mümkün olabiliyor.
O zaman böyle bir durum geldiği zaman öncelikle soğuk süte koyuyoruz.
Evet, temizleyip
Eğer ağızda durabilirliği varsa ya da çocuk onu dil altında tutabilecek şekilde orada tutuyoruz ve hemen en yakın diş hekimine gidiyoruz.
o da hızlı bir yöntem. Başvuruyoruz. Evet, evet.
Orada ilk müdahalesi yapıldıktan sonra da bir pedodontiste giderek esas müdahaleyi yaptırmak lazım.
Gerekli hallerde tabii ki yardımcı olacağız. Çünkü
Bazen de bir cerraha gidip bence yaptırmak gerekiyor.
tabii, tabii.
Çünkü dişle beraber kemik kırıkları da karşımıza çıkabilir.
Muhakkak. Orada tabii çok detaylı bir muayene. Yani bir röntgen muayenesi ilk bu akut kanamalı safhaları atlattıktan sonra dediğiniz gibi kök kırıkları olabilir, alveol sokette kırıkları olabilir.
Evet.
Hani ondan sonrası biraz daha böyle uzmanlık isteyen ve detaylı muayene isteyen durumlar.
Aslında ilk panik bence şundan kaynaklanıyor benim gördüğüm çoğu vakada. Şimdi çarpma ile birlikte genelde dudak ve yanakta içeride diş battığı için yırtılmalar oluyor.
Tabii, tabii.
Şimdi onlar nispeten daha fazla kanıyor. O kanı gördüğü zaman aileler büyük panik yapıyor.
Doğal olarak. Evet, evet.
Müthiş bir kanama var zannederek artık o dişi aramaktan da vazgeçiyorlar.
Evet.
Ama bunun tedavisi kolay. Yani bunu en fazla bir gaz tampon basıp ya da elinizle bir baskı uygulayıp yine kontrol altına alabilirsiniz.
Yumuşak doku. Evet.
Ama bulamadığınız diş çocuğa ömür boyunca müthiş bir diş hekimine gitme gelme sebebi olacak.
Süreci yaşatacaktır tabii.
Ve gerçekten hem estetik hem fonksiyon olarak sıkıntı yaratacak.
Doğru. Bazen de dişlerin kesinlikle bazen de dişlerin dudak içine gömüldüğü durumlar da olabiliyor.
Bunun peşine düşmek lazım. Tabii, tabii.
Hani diş nerede, diş nerede derken bir bakıyorsunuz bir parçası dudağın içine girmiş.
İçin.
Yani düşmeyi gerçekten ufak bir şekilde düştü diyor aileler mesela, diş yerinden çıkabiliyor. Ya da işte çok şiddetli bir darbe alıyor çocuk fakat dişe hiçbir şey olmuyor. Yani travmanın hangi açıdan ne yönde etkileyeceği gerçekten çok belli değil. O yüzden her düşmede bence ağız yüz bölgesine gelen her travmada dişler, yumuşak doku bir kontrole gitmekte fayda var.
Bu ilk kontrolden sonra benim aklıma gelen bir de şu var, ileride gördüğümüz, özellikle bu çapraşıklıklara ve diş eksikliklerine e, geleceğim.
Hı hı.
E, çocuk düştüğü zaman aslında bizim çocuklukta bütün diş germlerimiz çenemizin içinde oluyor.
İçeride. Evet.
Herhangi bir darbe yediği zaman bu germlerin yönü, yeri değişebiliyor değil mi hocam?
Değişebilir.
Bunlar ne olarak karşımıza geliyor ileride?
Evet, evet. Yani şöyle ki erken dönem etkiler ve geç dönem etkiler var. Evet, bir geç dönemde de biz her zaman süt dişleri var ise ve oraya darbe gelmişse uyarırız ki alttan gelecek dişi izlememiz gerekiyor. Yani onu çok tahmin edemiyoruz ve röntgende de her zaman o doğru görüntüyü göstermiyor ama içten gelecek olan kalıcı dişlerde kök gelişimi durabilir, diş geç sürebilir, bir takım lekelerle çıkabilir diş. Dolayısıyla bütün bunları izleyip hani aileyi en azından bu noktada bilinçlendirmek. Evet, orada bir darbe oldu, orada bir hücresel bir aktivitede değişim olabilir.
Takip edeceksiniz.
diye bir uyarı yapmakta fayda var.
Bazen de gömük kalabiliyorlar, değil mi?
Tabii gömük kalma da bunlardan bir tanesi. Yani sürme yönü değişebiliyor, tamamen e, sürme durabiliyor.
Gömük.
Birçok faktör var.
Aslında gömük kaldığında takip edebilme şansları var. Düşmeyen bir süt dişi olarak karşımızda çıktığı zaman
Uzun süre çok doğru, çok doğru. Yani bahsetmiştik bir önceki programda altı yaşta alt dişler ve sonrasında yedi sekiz üst dişler değişmeye başlayacak. Eğer bir anne sekiz dokuz yaşına kadar bir diş geldi, sürekli diş geldi kocaman fakat bir tane süt dişi orada duruyor.
küçücük.
Hatta hemen yani yedi yaş sekiz bir dönem geçtikten sonra muhakkak oradan bir röntgen alıp hani sadece darbe alması süt dişinin daha doğrusu yönü değil.
Genetik de olabilir.
Evet, yani orada bir parça olabilir, ek, ek bir diş olabilir. Birçok sürpriz orada bizi bekliyor olabilir. Muhakkak bir röntgen kontrolü şart.
Ek dişler de oluyor değil mi hocam?
Evet, artı dişler de oluyor. Artı diş diyoruz, süpernümerer diş diyoruz.
Neye bağlı sizce? Sizin bilginizce?
E, artı dişler aslında bu dişlerin oluşumu anne karnına kadar iniyor. Yani intrauterin o kadar erken ikinci ayda, üçüncü ayda oluşuyor ki bu olaylar. E, artı dişlerinde o dönemdeki etkileşimlerle aslında bir takım uyumu var. Yani anne karnında ve sonraki ilk birkaç yaşta çocuğun bir dönem antibiyotik kullanması olabilir, bir dönem bir radyoterapi, kemoterapi bir şeye maruz kalması olabilir. Bu dönemde hem dişlerde lekelenmeler, işte kalsifikasyonlar, lekeli sürmeler vesaireyle karşılaşabiliyoruz. Hem de dediğim gibi artı dişler bazen de hiçbir sebebi de olmayabiliyor tabii. Yani artı diş bir şekilde bu tarz sebeplere maruz kalmadan da oluşabiliyor.
Ben bir şey merak ediyorum. Bu süt e, dişlerinin düşme vakti geldiğinde eğer bir çürük yoksa bir süre sonra kendi kendilerine sallanmaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bence aileler bunu evde kendi bekleyip de çocuğun düşürmesini mi beklemeliler, yoksa diş hekimine çürümemiş bir süt dişinin sallanana kadar bekleyip kendi kendine düşmesini mi beklemeliler, yoksa sizlere mi başvurmalılar?
Hı hı. Bence bu noktada güzel bir bilinç var. Ben o şekilde görüyorum. Yani dişler sallanıyorsa ve kendi kendine çocuk dişini e, çıkarıyor, hatta aile destek oluyor veya kendisi oynuyor, çıkarıyorsa zaten diş geliyor. Ama aile şunu görüyor. Altta örneğin alt kesici dişlerde süt dişleri var ve içeriden kocaman iki tane sürekli diş ucunu göstermiş.
Evet.
Ya da yine küçük azı dişleri yan bölgede üstten beyaz bir parça çıktı. Tabii bu durumlarda artık sürme yönleri uyumsuz olabiliyor bazen ve e, hani kalıcı diş nasıl gelir? Süt dişinin kökünü eritir eritir ve hop diye o düşer.
Düşür.
Çok güzel, mükemmel bir denge işinde sürekli dişler ağızda yerini e, bulur. Fakat bazen e, söylediğim gibi diş üstten veya farklı yönden gelmeye çalışıyor, öbür diş düşemiyor. Dolayısıyla tabii o noktada hemen biz müdahale ediyoruz. Dişi alıp öbür dişin tam yerine, doğru yere oturmasını sağlıyoruz.
Peki hocam, bu süt dişleri geliyor, e, yanından dişler de çıkıyor. Aileler bunun farkına varamadılar. Ne gibi sorunlarla karşılaşıyoruz?
Bu durumda tabii yani biz ne istiyoruz? Her süt dişinin altından kalıcı diş doğru yerine gelsin, üstteki diş düşsün, alttaki arkta doğru yerini bulsun istiyoruz. Tabii bu durumda bir takım çarpışıklığı ya da sürme yönünün değişmesi diyoruz. Yani diş olması gereken pozisyonda değil de daha önde, daha arkada, daha ileride çıkabiliyor. Ailelerde ne diyor? Çocuğumun dişleri çarpışıklaştı, çocuğumun şu dişi niye yukarıda kaldı veya burada kaldı diye.
E, bu noktada tabii yavaş yavaş takip etmek ve ondan sonrasında eğer gerekliyse bütün dişlenme yavaş yavaş değişti, değişiyorsa doğru noktada doğru şekilde çapraşık dişlerin tedavisi başlayabilir. Fakat e, ortodontistler normal şartlarda bütün dişler değiştikten sonra, yani on iki on üç yaştan bahsetmiştik, o dönemde kalıcı sabit tedavilere geçebiliyorlar. Bizler de ara dönemi yakalayıp o dönemde yapılacak acil bir uygulama varsa tabii müdahale edebiliyoruz.
Şimdi bu zamanda çekilmeyen ve ağızda uzun süre kalan süt dişlerinin neden olduğu çapraşıklıklar.
Hı hı. Hı hı.
Bir de erken çürüyen, erken kaybedilen ya da erkenden çekmek zorunda olan süt dişleriyle de karşılaşıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu durumlarda neyle, neyle karşı karşıyayız?
Erken diş çekimi çok istemediğimiz bir durum tabii. Çünkü bütün o dengeyi bozuyor. Yani diş erken dönemde çıktı, altındaki dişin sürme yönü belki değişebilecek. Ee, arkadaki altı yaşlı dediğimiz dişin oraya eğilmesi, diğer dişlerin başka boşluklara eğilmesi, üstteki dişin aşağıya eğilmesi gibi.
Yolu kapatıyor.
Çünkü dişi, e, ağız içinde bir e, denge var ve yine yer çekme etkisiyle dişlerde de ufak ufak hareketler var. Sürme e, doğrultuları ve güçleri var aslında dişlerinde. Evet, yani altındaki dişin yerini tamamen kapatabildiği durumlar oluyor. Yani iki diş devriliyor ve altındaki diş hala sürememiş oluyor. Bu noktada yine bizler tarafından uygulanan yer tutucu uygulamaları var. Yani dişler çekildikten sonra aileler mutlaka bilsin ve sorsun ki buraya yer tutucu uygulamamıza gerek var mı? O yeri kaybedersek daha sonra kazanılması çok daha meşakkatli oluyor. Çok basit bir uygulamayla çektiğimiz dişin yerini korumak mümkün ve alttaki dişe o yer rezervini sağlamamız mümkün aslında.
O boşluğa hem üstteki dişin uzamasını engelliyoruz hem de komşuluğundaki dişlerin oraya yatarak alttan gelen dişin yolunu kapatmasını engelliyoruz.
Evet. Engelliyoruz, evet.
Bu da bir kısa bir süre olan bir şey zaten. O alttaki dişe e, o zamanı verecek kadar. O da çok fazla bir süre değil galiba, değil mi hocam?
Evet, dişin çekim dönemine göre örneğin küçük azı dişleri on bir on iki yaşta çıkıyorsa e, bunu dokuz yaşında yapmışsak bir iki sene zaten onu gözlüyoruz.
Evet.
Dişin yukarıya doğru geldiğini ve doğru yerde konumlandığını gördüğümüzden o yer görevi bitiyor, çıkartmış oluyoruz. Evet, önemli bir uygulama ve ihmal edilmemesi gereken bir uygulama.
Evet, bence de. Çok çok e, hayat kurtarıcı bir şey. Öbür türlü ortodontiye mahkum oluyorsunuz önümüzdeki senelerde.
Gidiyor. Basit bir uygulamayla birçok problemden evet kurtulabiliyorsunuz.
Evet. Peki hocam, bir de parmak emme alışkanlığı var. Parmak emme alışkanlığı neden bir kere oluyor?
Evet.
Bir de nasıl bıraktırılır?
Evet.
Ne zaman bıraktırılır?
Yani yeni doğan <laughs> biliyorsun ki emme e, güdüsüyle hayatta kalıyor, emecek. Yani anne sütü emecek, biberon emecek. Bu noktada parmak emme de ilk e, olarak işte ağza götürerek yavaş yavaş o alışkanlığı yapacağını aslında çocuk işaret ediyor. Bu noktada önlemeye çalışıyor anne babalar ama bazen mümkün olmuyor. Çocuk ona bağlanıyor. Yani parmak emmenin getirdiği rahatlama, bu güven, işte bir emme duygusunu yaşıyor ve bunu uzun süre e, gece boyunca mesela parmağını oraya dayayarak rahatlıyor ve yaşantısını böyle devam ettiriyor.
Evet.
Ee, öyle oluyor ki bu, eğer süreç çok uzarsa yine çocuğu görür görmez e, damakların şeklinden ve ağız diş e, durumunun geldiği noktadan anlıyoruz ki yani ilk sorduğum soru parmak mı emiyor oluyor açıkçası.
Çünkü arada bir parmak boşluğu var değil mi hocam?
Yani bunun evet ve daralmış böyle bir dişler var, açık kalmış aynı zamanda.
Evet.
Çünkü daraldıkça tabii ki yukarıya doğru da kalkıyor.
Aynen.
E, aileler ne yapabilir? Yani çocuğun bu parmak emme durumu işte günde bir iki kere elini ağzına götürmesi değildir. Uzun saatler boyunca, gece boyunca artık orada kemikte bir etki yaratacak kadar uzun sürmesidir. Günde üç saat, dört saat gece boyu parmak emmesidir. Şimdi basit önlemler var. Acı oje sürmek, sargı beziyle sarmak, işte ağza onu götürüp o vakum etkisinden uzaklaştırmak.
Onlar etkili mi peki?
Bazen eğer hafifse çocukta bu acı ojenin tadını sevmeyip işte bırakıp bir daha deneyip bir daha deneyip tekrar aynı şeyle karşılaştığında tepkiyle, yani geçici önlemler olabiliyor. Ama eğer çok güçlüyse, çocuk da dirençliyse bu alışkanlıkta yine bize görev düşüyor. Orada bir takım apareyler, o alışkanlığı kırıcı, ağız içinde çocuğun çıkaramayacağı, parmağını sokamayacağı şekilde alışkanlık kırıcı dediğimiz apareyler var. Bunlar uygulanmalı çünkü aynı noktaya geliyoruz. Yine bir ortodontik tedavi süreci uzun süren, meşakkatli bir süreç bizi bekliyor oluyor.
Çapraşıklık. Evet.
Yani bunun bırakılması gerekiyor. Bırakılmazsa doğru diş hekimine başvurmamız lazım.
Ailenin de bu konuda görevini yapıp bu işi e, ciddiye alması gerekiyor.
Ciddi şekilde evet, evet, evet. Parmak emme, e, zira emzik kullanma yine e, uzun süreli emzik kullanımı da bu noktada etkili oluyor.
Emzik konusunda ne düşünüyorsunuz hocam? Kaç yaşına kadar kullanılmalı? Kullanılmalı mı?
Yani aslına bakarsanız çocuk doktorları, çocuk hemşireleriyle, benim de çocuğum var, görüştüğüm zaman emzik bir kurtarıcı bazı noktalarda. Yine çocuğun rahatlaması için uykuya geçiş aşamalarında vesaire evet kurtarıcı ve kullanılabilir.
Anneyi mi çocuğu mu?
Aslında çocuk rahatlıyor tabii, <laughs> bu noktada hepimizi rahatlatıyor. <laughs> E, fakat bunun da bir zamanı var, bunun da bir süresi var. Aynı noktaya gelirsek yine üç saat, dört saat gece boyu emziğin sürekli olarak orada aynı vakum etkisi, aynı basıncı yapması, bu dental ark dediğimiz hani dişlerde belli noktalarda artık kemik yapıda etki, diş noktasında dişlerde bir takım etkiler, e, çenelerin darlaşması vesaire gibi. Yani bunun da bir süresi var. Emzik kullanımı bir yaş, iki yaş belli sürelerde tamam ama üç yaştan sonra günde üç saat, dört saat, beş saat, hatta iki yaştan sonra bence önlem almaya başlamak gerek.
Evet. Evet. Bence sosyal ilişkilerini de etkiler çocuğun diye düşünüyorum.
Bıraktırmak gerekiyor. Evet. E, hoş da olmuyor tabii üç dört yaşında <laughs> çocuğun çok çok emzikle gelmesi güzel bir durum değil.
Evet. Evet, yani kendi bilincinde olmayabilir ama ailenin de bilincinde olması lazım diye düşünüyorum.
Evet, yani bu iki nokta çok önemli ve çok güzel sorular oldu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel oldu hocam. Böylece e, ebeveynler e, herhangi bir travmayla çocuklara karşılaştıklarında biraz sakince durduklarında ve etrafı birazcık gözlemlediklerinde neler yapabileceklerini biliyor, biliyorlar.
Evet. Evet. Evet.
E, ne zaman size gelmeliler? Eğer bir alışkanlıkları varsa bunları nasıl engelleyecekler?
Evet.
Kimlere başvuracaklar?
Bu şekilde sayenizde öğrenmiş olduk.
Evet, çok küçük bir şey ekleyeceğim. Hani biz biraz daha e, avülsiyon dediğimiz dişin tamamen yerinden çıkmasından bahsettik ama küçük kırıklarda da bunu çok söylüyor aileler, bilmiyorduk diyorlar. Yani küçük bir kırık parçayı da aslında getirebilirler diş hekimine ve o parçayla o dişin onarılması da biliyorsun ki mümkün şu anda.
Evet. Evet. Aslında en, en küçük şey de bence hiç kırık olmasa bile bir travma varsa muhakkak gelip kontrol ettirmeleri lazım.
Evet, sürprizler, kötü sürprizler çıkmasın diye.
Biz ona bir de röntgenle bakmamız lazım. Çünkü uzun vadede uzun sonuçlarda karşımıza gelebiliyor.
Evet ve çok önemli. Çocukla uğraştığımız için, gelişen bir birey olduğu için, dinamik bir birey olduğu için evet izlememiz çok önemli.
Evet. Ve kendini anlatamayan bir birey biz izlemeliyiz. Biraz ağzını açıp çocuklarımızın takip etmemiz lazım.
Evet. Kesinlikle öyle. Arada bakmak lazım.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok bilgilendirici bir konuşma oldu.
Çok keyifli oldu.
Umarım da izleyenlerimiz bu konuda bilgilenmişlerdir. Haftaya başka bir konuğumla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.